Ee, şimdi bağışıklık sistemi.
Bağışıklık sistemi kuvvetlendirici.
Şimdi bakın ben buraya şey getirdim. Ee, zerdeçal, taze zerdeçal. Az önce reklam arası biraz doğradım. İçine taze nane serpiştiriyorum şöyle. Bu bizim tamamen kendi e, buluşumuz. Şöyle bir çorba kaşığı kadar da karabiber koyuyorum. Yenmesi de kolay oluyor ve hakikaten faydalı. Biraz da yine bir çorba kaşığı kadar da pul biber koyuyorum.
Bayağı ısınacağız.
Evet. Ondan sonra e, biraz da kekik şöyle. Kekiğin bütün e, taze kekik bulursanız zaten şu anda her yer yeşil konabilir. Biraz daha zeytinyağı. Ekmeğinizi, yani iyi cins ekmeği bulup batırıp sabahları yediğinizde inanın grip bile olmayacaksınız. Ben kendim denedim.
Aa, taze zerdeçal, karabiber, pul biber, kekik ve zeytinyağı.
<laughs> Evet. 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 Taz, taze nane, pul biber, ekmeğinizi daldırın yiyin ya da e, çorbalarınıza koyun ya da ne bileyim, bu gerçekten gerçekten bütün ailem olarak kullanıyorum.
Taze nane. Aa,
Herkese tavsiye ediyorum çünkü zerdeçal bizim ülkemizde çok sevilen bir tat değil. Ama bu şekilde çok kolay yenebiliyor.
aynen öyle.
Evet.
Salata gibi hazırladık onu biz.
A, bakın kokusu da muhteşem oldu.
Ay çok güzel oluyor.
Evet.
Yağım da çok kalitelidir, çok güzeldir.
Evet, yağınız çok güzel hakikaten.
Çok güzel. <laughs> Hepsi birleşince hakikaten şifa salatası gibi güzel bir lezzet hazırladık.
<laughs> Baya
Bağışıklık sistemini kuvvetlendirici, özellikle sabahları yersek ekmeğimizle güne bomba gibi başlayabiliriz.
çok fazla.
Hastalıklar da bize yaklaşamazlar. Bir zırhımız olur yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Harikasınız. Şöyle oraya tekrar koyabilirsek. Ben şu kağıdımı elime almak istiyorum. Çok fazla sorular var.
Evet.
Şeyda Hanım sormuş. Cildim çok sorunlu, güneşi de rüzgarı da sevmiyor, çok kuruyor. Çok çabuk yanıyor ama ben kararmak istemiyorum. Yüzümde çok siyah nokta var ki bunu cevapladık, ne yapabilirim diye sormuş. Sihirler için ne önerirsiniz?
Sihirler için bir kere önce bir e, dermatoloğa e, gidebilirler. Sihirlerin e, biraz da bağırsaktaki bir bakteriden kaynaklandığını duydum. Bir e, Mehmet Öz'le bizim ara sıra yazışmalarımız oluyor. Öyle söylemişti. E, bir de sihirler için en güzel şey doğal destek olarak düşünürlerse e, bir lahananın yumuşak bölümünün içerisine bir çay kaşığı kadar e, domates tozunu koyup elma sirkesiyle sildikten sonra orayı böyle hani sararlarsa, bantlarlarsa, evet, onun böyle düzleşmesini sağlıyor.
Domates tozu.
Ama bu da yedi sekiz gün içerisinde ertesi günü mutlaka hekimin verdiği bir kremini de sürmesi lazım üzerine ki desteklemesi lazım.
Desteklemesi lazım.
Bu bir, böyle bir doğal eski yine, e, ninelerimizden kalan bir şey. E, var.
Domates tozu aktarda var mı? Var.
Aktarda var. E, hatta, e, hazır çorbalarımızın domates tozları da olabilir.
Ha evet, onlar da olabilir.
Evet. E, cildi çok ku-, e, güneşi ve rüzgarı sevmediği için, e, cildinin kurumasının tek nedeni, e, doğru ürün kullanmıyordur, e, ya da iyi beslemiyordur. Mesela tuzsuz tereyağı ve balı karıştırıp evdeyken yüzüne sürebilir birer çay kaşığı. O da cildini besler, güçlendirir. Sokağa çıktığında yüzünü yıkayıp biraz güneş koruyucu yağ bazlı ürün kullanırsa bir şey olmaz.
Hülya Hanım uçuk için önleyici bir tarifiniz var mı diye sormuş.
Uçuk yine, e, mutlaka bir doktor desteği alması, bağışıklık sistemi çöken insanlar genelde uçuk, zayıf oluyor bünye. E, bir doktor desteği alsınlar. Elma sirkesini her gün tamponlayabilirler.
Elma sirkesi uçuklara, antiseptik olduğu için değil mi?
Evet, evet uçuklara. Antiseptik olduğu için evet.
Ece Hanım sormuş, egzamalı ciltler için ne önerirsiniz?
Egzama yine lütfen doktora gidin. <laughs> Dermatoloji uzmanlarına gidin. Çünkü egzamanın da bir sürü nedenleri vardır. Ben zaten Instagram, e, şeyimden hep paylaşıyorum doğal destekleri. E, bakabilirsiniz oradan.
Rukiye Hanım sormuş, kızım yirmi yaşında, göz altında bezeler var, ne yapmalıyım? Hani böyle yağ bezeleri olur beyaz beyaz.
Minik minik yağlar olur, evet. Onlar tamamen, e, kızı, e, herhalde genç kız, e, yirmi yaşındaysa, e, onları tek tek temizleyebiliyoruz ama almış olduğu gıdaları da bir sorgulasın.
yirmi yaşındaymış, evet. Onu sıkarak mı temizliyorsun?
Hayır, sıkarak temizlemiyoruz. Onu steril bir iğneyle açıp çıkarıyoruz. Ama bizim işimizse, ama çok hassas yerdeyse mutlaka bir, e, estetik cerraha görünmeliler.
Aynen öyle değil mi? Bir de göz çevresi çünkü ince bir deri.
Evet, evet. Çok önemli. Ama biz de onun eğitimini aldık, e, çok şükür. Yapabiliyoruz eğer bizi ilgilendiren bir şeyse, değilse zaten doktorlar onu koterle yakıp alıyorlar.
Harika. Çok teşekkür ediyorum Suna Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten sizi tanımak güzeldi. Tariflerinizi birebir duymak çok çok güzeldi.
Ben de öyle. <laughs> Ben de öyle.
Ellerim yumuşacık oldu.
Evet.
Geldiniz, elime bir yumuşaklı bir ışıltı geldi.
<laughs>
Eksik olmayın.
Ee, kusur, ben teşekkür ediyorum size.
Tekrar tekrar bekliyorum inşallah.
İnşallah nasip olursa.
Farklı güzel tarifler yapalım.
Evet.
Nasip olursa inşallah.
İnşallah.